Değerli başkanım, saygıdeğer meclis üyeleri, kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere Mahmut Şevket Paşa Mahallemizde sunulan hizmetler ve sosyal destek yardımları ile ilgili bazı güncel verilerden söz etmek istiyorum. Mahmut Şevket Paşa Mahallesi'nde yaptığımız çalışmalar mahalle sakinlerinin ihtiyaçlarını karşılamak, yaşam kalitelerini arttırmak ve toplumsal dayanışmayı güçlendirmek adına büyük önem taşımaktadır. Şişli Belediyesi olarak gerçekleştirdiğimiz projeler ve sunduğumuz hizmetlerin yanı sıra İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bu mahallemizin ihtiyaçlarına yanıt vermek, yaşam kalitesini yükseltmek ve sosyal dayanışmayı güçlendirmek için pek çok proje ve destek programını hayata geçirmektedir. Şişli Belediyesi olarak İlçemizin ilk kent lokantasını Mahmut Şevket Paşa Mahallesi'nde hizmete açtık. Bu lokantamız mahalle sakinlerine uygun fiyatlı, sağlıklı ve güvenilir yemekler sunarak hem sosyal dayanışmayı güçlendirmekte hem de aile bütçelerine katkı sağlamaktadır. Ulaşımda yaşanan sıkıntıları azaltmak amacıyla Mahmut Şevket Paşa Mahallesi'nde mekik seferlerini başlattık ve mahallemizin alt noktalarından üst noktalarına ulaşımı erişilebilir hale getirdik. Ayrıca mahallemizde büyük bir eksiklik olan ATM sorunu nihayet çözüme kavuşturulmuş olup bu hizmetle birlikte mahalle sakinlerimiz temel bankacılık işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebilecektir. Mahallemizde yaşanan yoğun trafik sorununun çözümü için yön çalışmaları yaparak trafiği daha düzenli ve akıcı hale getirdik. Kentsel dönüşüm planlamaları kapsamında Mahmut Şevket Paşa Mahallesi'nde bir planlama ofisi faaliyete geçirilmiştir. Bu ofis mahallemizin sağlıklı ve güvenli bir şekilde dönüşmesi için çalışmalarını sürdürmektedir. Bunun yanında mahallemizin sosyal yaşamına katkıda bulunmak amacıyla Fatma Girik Parkı ve Amfisi yenilenerek bu alanlar mahalle sakinlerinin hizmetine sunulmuştur. Sosyal etkinliklerimizle mahallemize renk katmaya devam ediyoruz. Bizim sokak etkinlikleriyle hem çocuklarımıza hem de yetişkinlerimize keyifli vakit geçirme fırsatları sunuyoruz. Eğitime verdiğimiz önem doğrultusunda Fuat Soylu İlköğretim ve Orta Öğretim Okulu'nda tadilat ve boyama işlemleri gerçekleştirerek çocuklarımızın daha güvenli ve modern bir ortamda eğitim almalarını sağladık. Sosyal destek hizmetlerimiz kapsamında 32 haneye toplamda 2820 öğün sıcak yemek sunarak ihtiyaç sahibi ailelerimize önemli bir destek sağladık. İlçemizde hizmet veren Giyim Bankası aracılığıyla mahallemizde 616 hanede 2594 bireye toplamda 7484 parça giysi yardımı yapılmıştır. Gıda Bankamızdan ise 139 haneden 550 birey yararlandı. Mahmut Şevket Paşa mahallemizde 276 emekliye pazar desteği verilmiştir. Sosyoekonomik desteklerimiz kapsamında 204 haneye ayni yardımlar ulaştırılmıştır. Engelli bireylerimiz için de kapsamlı hizmetler sunulmakta.
Evde bakım hizmetlerinden medikal malzeme desteğine, çeşitli iş uğraş atölyelerinden geziler ve etkinliklere kadar pek çok farklı alanlarda engelli vatandaşlarımızın hayatına dokunulmaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından Mahmut Şevket Paşa Mahallesi'ne sağlanan sosyal destek hizmetleri, mahalle sakinlerinin refahını arttırmak, yaşamlarını kolaylaştırmak ve zorluklarla mücadelelerinde yanında olmak amacıyla kesintisiz bir şekilde devam etmektedir. Mahallede toplamda 934 haneye düzenli nakdi destek verilmektedir. Deprem gibi felaketlerden etkilenen ailelerimizin yanında olmayı ihmal etmeyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi, depremzede ailelere yönelik SOSPİS kapsamında toplamda 164 haneye nakit destek sağlamaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin nakdi yardımlarının ötesinde mahalledeki birçok haneye farklı sosyal destek hizmetleri de sağlamaktadır. 691 haneye İstanbul Kart verilmiş. Ekonomik şartların zorlaştığı bu günlerde halk ekmek desteği ile 232 haneye günlük ekmek desteği sağlanmaktadır. Çocuklarımızın sağlıklı gelişme, büyümesi için de önemli destekler sunulmaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından sürdürülen halk süt desteği ile 463 hane düzenli olarak süt dağıtılmakta ve bugüne kadar toplamda 73.832 litre süt mahalle sakinlerinin evlerine ulaştırılmıştır. Bu destek çocuklarımızın beslenme kalitesini arttırmakta ve ailelerin çocuklarının gelişimini desteklemelerine yardımcı olmaktadır. Ailelerin temel gıda ve hijyen ihtiyaçları karşılamalarına katkı sağlamak amacıyla bugüne kadar 1439 adet gıda ve hijyen kolisi dağıtılmıştır. Yeni doğan bebeklerimizin sağlıklı bir başlangıç yapması için ise 73 adet yeni doğan destek paketi verilmiştir. Çocuklarımızın sağlıklı büyümeleri ve gelişimlerine destek olmak amacıyla 3375 adet beslenme desteği sağlanmış ve bu besin paketleri ailelerin mutfağına girerek çocukların sağlıklı beslenmelerine katkı sunmuştur. Ayrıca evlilik desteğiyle yeni yuva kuran 24 çiftimize hayatlarının bu özel döneminde destek olunmuştur. Mahmut Şevket Paşa Mahallesi'nde sunduğumuz bu hizmetlerle yaşam kalitesini arttırmaya ve toplumsal dayanışmayı güçlendirmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederim.